Herkese merhaba tekrardan. Bugün yine aynı devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ve gece olmuş. Ay, 11. gündeyiz. Ama hala nasıl başarım almadık. 10 gün hayatta kaldık. Şeyinin. Bu arada aşağı güçlü güçlü galiba zombiler çıkmaya başlamış. Hı, elemanlar burada. Oo, koşuyor lan bu. Lan kılıcının menzili düşük ki. Hı, azıcık daha gidelim. Yine vuramıyorum. Şimdi ben bunları nasıl vuracağım? Basamak şöyle indireyim. Çıkın şuraya, çıkın çıkın çıkın. Ay yine olmuyor. Dibine kadar girdim adamın, hadi. Ne oluyor lan? Lan sön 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 sön. Ölünce niye yıldırım düştü onu anlamadım ben. Adam bile bana ateş topu fırlatıyor. Sanki Blaze sanki ya. Neyse. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Lan bir daha mı ya? Hani nerede? O ne lan? Aa, polis çopu. 6 6 1 8 1 6. Ha, bu daha iyi. Bu tak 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 diye kafasını indiririm. Neyse. Şimdi biraz ormandan dolaşayım şöyle. Ben şu an teknemi unuttum. Board düştü mü? Düşmüş ama envanterim bayağı kalabalık. Ben şunu kullanmayacağım. O yüzden ben şöyle bir yere bırakayım şunları. Heh. Synthetic fiber. O ne ya? Gel gel seni döveyim, gel gel. Gel hadi. Onun beyni mi düştü lan onun? Kırmızı boya ne alaka?
Ben teknemi nereye koydum? Allah, teknem nerede lan benim? Aa, teknemi evde bıraktım, doğru doğru. Ben niye tekneyi arıyorum ya? Yemeğim yok. Ben kırmızı boya yapacağım lan. Kırmızı boya atayım. Sen şu yünümü boyayacağım. Ne yesem? Envanterdeki eşyaları bitirmek için patates edeyim. Tanesi yarım şey doldurduğu için tamam. Tamam, bir de şimdi neyden yerim? Şu tavuktan yerim. Tamam, gideyim ya. Allah'tan baya şu polis jobu baya şey dayanıklı. İyiymiş. Balık ele geçseydi var ya. Tamam. Bakalım bu sefer bir şey çıkacak mı? Piramit. Aa, bu piramit küçükmüş. Yarısı yerin altında mı acaba? Dikkatlice etrafıma bakıyorum. Sanırım şu an burada hiçbir şey yok yani önemli. Ele geçirmiş bir şey. Tamam. Ele geçirilmiş bir yaratık olmadığına göre hele hele koyun veya tavuk bir sıkıntı yok. Şimdi ben kaç tür yaratık öldürmüşüm? 3 tane ele geçirilmiş yaratık türü öldürmüşüm şimdi. O ne lan? Oğlum etrafı yakma. Oğlum. Yapamam onu. Orman yangını sebebi bu. Az önce sanki bir yerde Herobrine var gibi. Oğlum şimdi sebepsiz yere. Ve su kovasının önemini anlamış bulunmaktayım.
Yanmıyor değil mi yer? Sanırım yanmıyor. Tamam, yanmıyorsa bir sıkıntı yok demektir. Oo. Yeni 2, 3, 4, Oo ne? 4, 5, 6. Ama ayı gibi. Lan ağaç yanıyor. Oo yayıldık ya. Of, kurtaramadım. Niye bana yardım etmiyorsun lan koyunlara? Niye yardım etmiyorsunuz lan? Hayır, gelme. Gelme, gelme ya. Bilmiyordum ki. Ama bir dakika. İskelet ölürse. Aa, iskelet öldüğü için çoğalmadı. İyi, mitoz bölümü geçmedi. Sırf şimdi ben bunu 7,5 dakika boyunca buna mı uğraştım? Gel gel, seni bir güzel pataklayayım. Bıçak düştü. Tarlam olsaydı şimdi ben bu kullanırdım. Aslında tarla yapabilirim. Bu tohumu atmayayım. Obsidian atayım diyeceğim. Onu da tamam. Toprağı atayım. Ben o zaman toprağı atarsam neye tarla yapacağım? O zaman şunu atayım. Ha, tamam. Bunu her ben yaptı yoksa ben mi bıraktım bunu böyle acaba? Şunu ha, çek. Vallahi Herobrine de tam tersine. Daha geri çıkması gerekirken gündüz çıkıyor. Ve benim şu an bir kalbim var. Yemek olarak bir şey yesem yine pek fayda etmez. Gene çok sert bir şey öldüm. Vay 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 vay. Bunu buraya atayım. Bu bıçakları o diğer bıçakların yanına atayım. Toprağı alayım. Nedense ben hep şu okyanusun üstüne çıkıyordu. Bu sefer anlamadım. Şimdi suya yakın bir yer olması şartıyla şuraya koyabilirim mesela. Ufak bir tarla şöyle. Tek tohumla tarlada olmaz yani, değil mi? <laughs> Şeker kamışlarını yerleştireyim. Ama şu ucu bir yere yerleştireyim ya. Çok da uzak bir yere yerleştirmek istemiyorum. Bunlar burada büyüsün.
Şeker kamışını ne yapacaksın diye soracak olursanız, yani açıkçası çok ben şu an ben de bilmiyorum, sonra karar vereceğim. Ya kitap yaparım, zümrüt kazarım mesela, köylüden falan bir şeyler yaparım diyeceğim de. Yok. Bir şey dikkatini çektim benim envanterde. Envanterime bakın be. Envantere bakın. Benim tüm bak kazma, kürek, kılıç, balta hepsinin canı neredeyse aynı. Aynı çizgi. 65, 124, 60, 64, 65. Hi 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 buldum. Bakın. <laughs> 64, 64, 121, 124. Aa. Hepsi de mantıklı. Hatırlıyorsanız böyle gün 2, gün 3 falan o zamankinde benim farem bayağı bozuktu. Hani solda basmıyordu. O yüzden ben şu dokunmatik bölümünü yapıyordum. Çünkü laptop yani bu. Böyle bir sıkıntım vardı. Şimdi ne yapayım ben? Biraz ev işleri yapayım diyeceğim. <laughs> Şimdi gerçek hayat olmadığı için ev işleri yapamam. Tahta kazmayı alayım. Bunu buraya koyayım. Şunu pişireyim. Sonra tahta baltayı alayım. Bu sefer tahta baltayı şuraya atayım. Başka pişecek tahtada ne var? Lav kovasının yanması ne kadar sürüyor diyeceğim. Şimdi lavın boşa gitmesini istemiyorum. Şimdi Nether portalının yeri hala beni yıkık portal burada. 1 2 3. Tamam, bunu aldım. Çubuk. Burada ben şunları bir alacağım ya. Belki o modla alakalı bir şey yapılıyordur. Yapılıyor mu acaba? Bakayım. Yok galiba. Fener nasıl yapılıyormuş? Ha, böyle yapılıyormuş. Yapayım mı acaba ya? Yapayım gitsin ya. Çok düşenmen gerek yok değil mi? Nasıl olsa. Lanetli kafa, video iskeleti. O zaman nedir gitmem lazım? 1, 2, 3, 4. 4 tane deri var. 4 tane çürük et o da var. Bir tek Wither iskeleti kafası ya. Şey nasıl yapıyordu o? Nether totem miydi o?
Yazmıyor ya. Ben şimdi tavana bir yer asayım şöyle. Ya dur ya, dekorasyon güzel bir şey yapayım. Hoppa. Şimdi bunu nereye koysam güzel olur. Mesela şöyle ufaktan mesela şöyle çıkıntı varmış gibi düşünsem. Bunu mesela buraya koysam. Herobrine sen de şuradan bir gitsen. Ben de şu başarımı bir alsam. Şu 10 gün hayatta kaldı şeyi. Acaba sürekli öldüğüm için mi ölüyor demedi ya? Neyse. Bu sonra gece olsa güzel bir görüntü elde edebilirim. Neyse ben sonra ne yapacaktım? Bir elmas kazma yapacaktım galiba değil mi? Bir parça alsam şöyle. Bu arada ben madenli bir crafting table bir şey yapmıştım galiba, o da madende kaldı. Değil mi? Sanırım. Şöyle. Hoppa. Şimdi TP S 208 ne? Orası da 70 nasıl oluyor? 278. Ha, doğru. Şimdi ben buna böyle verimlilik 5 büyüsü bassam. Of. Bir obsidiyeni kırmak ne kadar sürüyor? Oho, bu da süreceksiniz bakayım. 30 saniyeni şöyle bir. Tamam, daha hızlı kırıyor en azından ya. Değil mi? Şunu ben bir kırayım şöyle. Ya kırmaya gerek yok ya ben şunu. Bu arada kazma efektim niye yok lan? Allah gitti. Lan. Lan yanmayacağım. Ya yanıyorum ya. Sen bana mısın lav kardeş?
Envanterimde yer kalmadı ha. Dur bakayım bir. Evet, give hast 30 200. Bu tek vuruşta kırmam lazım o zaman, değil mi? Nasıl lan? E bugün yarım saatte kırıyor. Allah Allah. Ben neyi yanlış yaptım da böyle bir şey oldu ki? Bak bunu çok hızlı kırıyor. Allah Allah. Burada kırmızı mı ayarlanmıyormuş? Tı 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 tı. Neyse. 1, 2, tamam şuradan. 1, 2, 3, 2, 3. Ya zaten ne bir bloğu var? Şuna. Doğru yaptım değil mi? Doğru yaptım, evet. Tebrikler bana. Keşke ben kullanmasaydım ya şu ateşten çok. Hihi. 3, 2, 1. Tamam, yaktım portalı. Yaktım çırağını şimdi senin, buraya gel lan. Normalde ben buraya yani sonraki günlerde falan girmeyi planlıyordum. Gelişim yapıldı. Daha derin inmemiz gerek. Ama bazaltlı olmaz ki. Ya. Orada bile zombi var. Nerede o be? O ne lan? Bu ne? Aerosol. Aerosol ne lan? Yeniyor mu bu? Karataş da ateş mavi mi yanıyordu? Aklıma güzel fikir geldi aslında. Şu portalın köşelerindeki yarım kalp. Şu portalın yanındaki köşelerindeki obsidiyenden kırsamasının ekstradan obsidyen kazanmış olur, değil mi?
Dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Şuradan güzel bir tekne clutch yapma şansım olsa. Oo, yapmadım. Magma küpler sinir bozucudur. Değil mi? Zombi piglin. Dur piglin bana bir dakika tuzağa düşüreceğim. Aç et bana hadi. <laughs> Aç et bakalım ne oluyor. Korkak kaçıyor. Şimdi hasar yemeden nasıl ineceğim? Ya. Yat. Şimdi bugün 13. gün. Değil mi? TP S 208 70 278. Ben şu kordan ben kopyalayayım. Oldu galiba değil mi? Bakayım. Evet. Şimdi gideceğim. Ben mikrofonu kapatıyorum be.
Neyse. Bu videoda buraya kadar olsun. Herobrine bana bakıyor o sırada. Ne bakıyorsun lan? Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağ solda iki tane video çıktı. Onlara mutlaka bakabilirsiniz istiyorsanız. Ben kaçıyorum. Hadi güle güle. Bay bay.